Ömer.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Beyim, damat tarafı yaklaşıyor.
İyi. Sen içeridekilere haber ver Halis. Hazır olsunlar.
Hemen.
Hoş gelmişsen Celal Ağa, hoş gelmişsen.
Hoş gördük, hoş gördük.
Sen de hoş gelmişsen damat.
Hoş bulduk Latif Bey.
Ha, bundan sonra Latif Bey yok. Bundan kelli bana baba diyeceksin.
Olur baba.
Hoş gelmişsin enişte bey.
Celal Ağa, vallahi billahi aslan gibi bir oğlum var ha. Bana da çok yiğit bir damat bahşettin. Allah senden razı olsun.
Gülnaz kızımız gibi oğlumuz da bizim için değerlidir.
Öyle öyle. İkisi de kıymetlilerimizdir. E hadi buyurun geçin içeride. Buyurun. Kadri, bak bakalım hazırlıklarını tamamlamışlar mı? Hadi. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun geçin.
Gözyaşı akıta akıta kuruyup gittin be kızım. Gören de cenazen var sanır. Senin bugün en mutlu günün. Azıcık yüzün gülsün.
Bak çek git bu odadan. Sana yemin ediyorum elimden bir kaza çıkacak.
Merdo yalan oldu.
Merdo'nun adını ağzına anma. Merdo'nun adını ağzına anma.
Toprağın altında kemikleri sayılıyordur şimdi. Sen de bir an önce çık. Defolup git bu konaktan da ben de rahat ereyim.
Sana toprak ol derdim. Sen var ya toprağa bile yük olursun. Çık git bu odadan. Çık!
Ne oluyor? Ne işin var senin burada? Çık dışarı.
İkinize de çok acırım. Zavallılar.
Haydi.
Gülnaz, biliyorum. Gelinliğin kefenin olmuş. Biliyorum bir mezara doğru gidiyorsun. Seni böyle gelin göndereceğim hiç aklıma gelmezdi biliyor musun Gülnaz? Keşke böyle olmasaydı. Keşke ne bileyim böyle konaktan göbek ata ata çıkaydık. Abdurrahim abim, sen, ben, halay çeke çeke göndereydik seni. Ama işte
Abi, abi bak ben dayanamıyorum. Sana yemin ederim dayanamıyorum. Keşke zamanında bana yardım etseydin de çekip gitseydik bu topraklardan. Ben bunlar yaşansın istemezdim.
olmazdı kardeşim. Elimiz kolumuz bağlı. İkimiz de ayaklarımızdan zincirliyiz Gülnaz. Zamanı gelmeden de kırılmaz o zincir. Ama sen başını dik tutacaksın kardeşim. Sen alnın apak tertemiz gidiyorsun bu konaktan. Ha. Eğer orada kalbin kırılır, ufacık da olsa canın yanar, hemen bana haber vereceksin, tamam? Ben o konağı da yakarım. İçinde Celal Ağa'yı da yakarım, Ömer'i de yakarım. Sen benim canımsın. Ben senin üzülmene müsaade eder miyim?
Abi ne olur beni bırakma. Abi bak benim senden başka kimsem yok. Ne olur beni bırakma.
Seni asla yalnız bırakmayacağım, merak etme. Haydi kardeşim. Haydi toparlan. Gel güzel kardeşim. Haydi silelim güzel yaşlarını. Tamam. Canım benim. Damat tarafını bekletmeyelim, haydi.
Tamam.
İyi misin?
İyiyim.
Maşallah kızıma. Altın gibi güzel bir ömrün olsun kızım.
Hayırlı uğurlu olsun kızım.
Hayırlı uğurlu olsun kızım.
Hayırlı uğurlu olsun oğlum.
Hayırlı uğurlu olsun damat.
Oğlum Ömer, kızım Gülnaz. Gari sizi birbirinize emanet ediyorum. Allah mutluluğunuzu baki eylesin. Muhabbetinizi daim eylesin. Herkes duysun, bilsin, işitsin. Bugün Devranoğlu konağının bayramıdır. Sonsuza kadar sürecek olan dostluğumuzun ilk günüdür. Hey hadi. Çalsın zurnalar, vursun davullar, haydi.